Şimdi bu minnoş. Buradan buraya çıkıyor. Oradan buraya geliyor. Buradaki dedim ya biraz önceki videomda yemeği beraber yeriz oğlum diye. Buradan CSOT'den alıyor. Aşağı iniyor, yiyor. Tekrar buraya çıkıyor. Tekrar buraya geliyor. Alıyor aşağı iniyor, tekrar yiyor. Tekrar buraya çıkıyor. Tekrar buraya geliyor. Tekrar buraya geliyor. Buradan alıyor. Aşağı iniyor, yiyor. Bak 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 bak. Ağzının tadını da biliyor. Biliyor babasının yemeklerinin lezzetli olduğunu.
Fatih Erbakan'ın yanında Yeniden Refah Partisi dikkat çeken bir de klip yayınladı.
Oğlum. Hiç çaktırma. Bakayım yine gelecek mi? Hiç belli etme.
Kazanmak değil, sadece bize kaybettirmek için paçamıza yapışanlar çıktı.
Bak geliyor. Evet. Oradan alıyor.
Onlara gerekli dersi
<laughs> Gördünüz mü? Bak aldı. Aşağı iniyor. Bak şimdi orada yiyor. Gördünüz mü? <laughs> Vay şöyle eşek vay.
Ayrı adaylarla seçime girmelerine kızgın. Yeniden Refah'ın kızgın olduğu isimse istifa edip AK Parti'ye katılan
Duydun mu? Oğlum? He? <laughs> İstiyor mu daha oğlum?
Suat Kavukçu'nun biri oğlum yardımcısı, Adalet Bakanlığı olduğu ortaya çıktı.
Afiyet olsun. Bak bak geldi. Oraya çıktı yine. Kedinin oğlum ağzını yakar, o kahve sıcak. Bak oradan alıyor. Ha. <laughs> Vay yiğidim vay. Vay yiğidim vay. Bak oradan aldı. <laughs> Küçük parçayı orada yiyor. Büyük parça aldı mı aşağıya götürüyor. Aşağıda yiyor. <coughs>
Başkan Erdoğan, AK Parti Genel Başkanı Erdoğan,
Ha, bu ara akvaryumda şu anda hem lepistes var. Dur.
Çok uzun bir hikayeler.
Akvaryumumda da hem lepistes hem ciklet var. Lepistesleri satıyorum, satıyorum, satıyorum. Haberiniz olsun.
Ne oldu? Böyle laflar da dönüyor. Kırıcı olmamak.
Bak bak bak. Orada bir oyuncak buldu.
Bakın o milletvekili oraya filan.
Ne arıyorsun lan?
Böyle şeyler olabiliyor.
Hı.
Sonra unutur onu.
Ne arıyorsun?
Böyle bir şey var. Tabii
Hiç çaktırma. Bakayım ne yapacak.
kıymetli izleyicimiz şey.
Evet. <coughs>
Dolu lastiği olsaydı %95
Biraz önce haberleri izliyorum. <coughs> AK Parti belediye başkanlarından biri mi? Bursa mı? Başka bir yer mi? Kendi ağzından duydum. Bir salonda konuşma yapıyor. Oradaki iş adamlarını tehdit ediyor. Pazar günü diyor tavrınızı değiştirdiniz, değiştirdiniz. Tavrınızı değiştirmediniz. Pazar günü diyor seçim sandığı önünüze gelecek. Bizi desteklemezseniz diyor bunun bir hesabı olacak diyor. La ben 54 yaşındayım. Necmettin Erbakan'ı gördüm. Turgut Özal'ı gördüm. Mesut Yılmaz'ı gördüm. Tansu Çiller'i gördüm. Efendime söyleyeyim. Şu bizim limoncu vardı. CHP'de. Onu gördüm. Deniz Baykal'ı gördüm. Karaoğlan'ı gördüm. Ecevit'i. Tayyip'i gördüm. Öbürünü gördüm. Ötekini gördüm. Ya kardeşim ben böyle seçmeni tehdit eden ve başkan adayı görmedim. Bu ne rezillik kepazelik. Sen kimsin ya? Seçmenini tehdit edecek. Tayyip Bey'in bundan haberi var mı? Bu kepazeliğe müsaade etmemesi lazım. Haddini aşmış resmen. Oğlum, yeter gari orayı da ben yiyeyim lo. Şşt. Minnoş. Lan. Oğlum. Şşt. Orayı da ben yiyeyim oğlum, yeter gari. Bak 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 bak. Yani yemeklerimin bu kadar lezzetli olduğunu biliyorum da bu kadar lezzetli olduğunu bilmiyordum. Bak kapış kapış yiyor.
İstanbul'u geri almak istiyorlar.
Aha.
Milletten. Ulan sahip çıkın. Malınıza sahip
Ha? <laughs> Afiyet olsun. Vay yiğidim vay. Vay minnoşum vay.
Malları mülkleri zannediyorlar.
Oh.
Değil değil.
Oh. Şifa olsun oğlum. Güç kuvvet olsun oğlum. Seni vereceğim yakında. <coughs> Şöyle helal süt emmiş, tahsilli, maharetli, oturmasını kalkmasını bilen, edepli, kocasına saygılı. Tabi uyuz olmayacak, mıymıntı olmayacak. Kocasına saygılı, aklı başında, gözü açık bir hanımefendiyle oğlumu evereceğim. Minnoş'u. İlanen beyanen duyurulur. Kız babaları, duydunuz mu lo? Hadi bakalım şu yakışıklıya kızar yok.
Yalnızlık Allah'a mahsus. Değil mi oğlum? Hadi bayım kız babaları, haberinizi bekliyorum. Linke <coughs> şeye <coughs> videonun altındaki yorumlar kısmına telefon numaramı bırakacağım. Dünür olmak isteyen telefon numaramdan bana ulaşsın. Torunları bölüşürük. Anlaştık? Lan oğlum yeter lan. Vay eşşoğlu eşek vay. Hadi lan yürü yürü. Şşt. Lan oğlum yeter gari, ben yiyeceğim lan, bana da koy. Vay mübarek vay. Yeter. Şşt. Yok gari. Oha onu iç tamam. Şşt, yok. Gari ben yiyeceğim oğlum. Ora benim. <laughs> Yok lan. O benim oğlum. Hadi hadi başka kapıya. Yeter gari oğlum. Lan oğlum başka kapıya. Git yeter gari, burayı da ben yiyeceğim. Al lan bir tane daha vereyim. Al. Al bir tane daha al hadi. Al bir tane daha. Bir tane daha al. Müsaade ediyorum hadi. Yeter gari lan. Ha hadi yallah. Yallah yallah. <coughs> Gördünüz mü? Arsız ama iyi olur. <coughs> Pisin pisin miskin miskin köşede oturacağına böyle akıllı olsun, uyanık olsun, arsız olsun. Ha, yiğidim benim. Oh. Şifa olsun paşama. Yeter. Bu sefer yamuşursan kulakları değişirik. Mutfağa sen giren bu sefer. Duydun mu? Ha, bu sefer ben pişirdim. Bir dahaki sefere sen pişirin mutfağı. Hadi, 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 hadi. Ben yiyeceğim gari oğlum. Suyunu iç suyunu. Suyunu iç suyunu üstüne. Üstüne suyunu iç. Şşt, yok. Bitti. Oğlum. 101 değilsek astarını isteme. Yallah. Hadi neyse. Videomuzu kapatıyorum. Aa, aferin oğlum. Ha, anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakayım. Yallah.